Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Öncelikle yoğun istek üzerine bootloader kilidi nasıl açılır? Birazdan sizlere onu tarif edeceğim. Bundan önce konuşmamız gereken konu bootloader kilidi nedir? Üçüncü şahıslar yazılım atmasın diye fabrikasyon konulmuş özel bir kilittir. Bootloader kapalı kullansak ne olur, açık kullansak ne olur? Eğer yurt dışı cihaz kullanıyorsanız, muhakkak buna da işlem yaptıracaksanız bootloader kilidini açık kullanmanızın her zaman sizin için faydası var. Çünkü yeni gelen MIUI 13 güncellemeleri, özür dilerim 14 güncellemelerinde güvenlik sertifikaları değişen cihazların yazılımlarını düşürmek bir hayli sıkıntı olmaya başladı. O yüzden yurt dışı cihaz kullananlara tavsiyem kesinlikle bootloader kilidi başvurularını yapmalarıdır. Birazdan size örneklerle inşallah bootloader kilidi başvurusu nasıl yapılır, nasıl açılır bunları anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Mi hesabımız içinde. Telefon hakkındaya geldik. Burada MIUI sürümü yazıyor. Buraya şöyle üst üste 6-7 kez bastığınız zaman artık bir geliştiricisiniz dedi. Bir önceki menüye geliştirici seçenekleri diye bir ayar açıldı. Bakın ek ayarlar, geliştirici seçenekleri. Burada Mi kilit açma durumu diye bir bölüm var. Buraya tıkladım. Kabul et dedim. Hesap ve cihaz ekle dedim. Hazırlanıyor dedi. Şimdi birazdan hesap başarıyla eklendi yazısını gördüğümüzde evet, başarıyla eklendi. Mi hesabı bu cihazla ilişkilendirildi. Şu anda normalde kilit başvurusunu almış bulunmakta. Bunu teyit etmek için ne yapmalıyız? Evet arkadaşlar, şu an Mi Flash Unlock programını açtım. Üyeliğimi giriyorum. Şuradan Türkiye'yi seçiyorum. Şifreyi doğru girdiğim takdirde bir SMS onaylaması isteyecektir. Evet, burada gördüğünüz gibi send diyorum. Evet, şimdi SMS'i bekliyoruz. Evet, SMS'imiz geldi. Şöyle göstereyim. Evet, şu an programa Mi hesabımla giriş yapmış bulunmaktayım. Evet, diğer aşama. Telefonu ses kısma tuşuyla Fastboot ekranına aldım. Evet arkadaşlar, cihaz Fastboot'ta, kablomu takıyorum. Phone connected diyor. Unlock will erase user data. Unlock dedim.
Unlock anyway dedim. Yarım İngilizcemle. <laughs> Tekrar üçüncü kez dedikten sonra ya bootloader kilidini açar ya da bir hafta zaman verir. Olayımız bu arkadaşlar. Muhtemelen 168 saat sonra tekrar deneyin diyecek. Evet. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere lütfen 168 saat sonra tekrar deneyin yazdı. 168 saat sonra bir hafta sonra aynı saatte denediğimizde kilidi açmış olacak. Bu işlemleri başarılı şekilde bitirdikten sonra 168 saat sonra, yani 7 gün sonra tekrar Mi Flash Tool'u çalıştırıp cihazı ses kısma tuşuyla Fastboot ekranına alıp unlock diyebilirsiniz. Unlocked yazacak. Bütün tikler yeşil olacak. Ve telefonunuz, unutmayın, fabrika ayarlarına geri dönecek arkadaşlar. Daha sonra kurulum yapıp devam edeceksiniz. Bootloader kilidi açılımı işte bu kadar.